Sevgili dostlar, selamlar. Bugün on beş Haziran iki bin yirmi iki. Selçuk'tayız. Yine bu güzel refüj, kaldırım, yollar. Malumunuz çok seviyorum bu yolu. Total'e gidiyoruz. Bu sefer full motorin yüklemesi yapacağız. Size yeni içerikler, yeni teknik atıştırmalık bilgiler vermek üzere kayıt başlatıyorum. Size bugün ne anlatabilirim diye düşünürken geçen videomda biraz bahsettim. Şimdi yine bahsedelim, bu sefer araç da değiştiği için bahsedelim. Dostlar, burada size bahsedeceğim konu bu. Şartel. Bu şartel arkadaşlar, biz topraklama yaptığımızda araca elektrik kesintisini kesmek için kullanıyoruz. Orada da topraklamayı nasıl yaptığımızı falan gösteremiyorum. Sebebi de içeride görüntü almak yasak. Evet, ışıklardayız. Selçuk'un ışıklarındayız. Topraklamayla alakalı şunu söyleyebilirim. Ben bu butona basarsam ne olur, çekersem şimdi ne olur diyordum. Bak, muhafazası var burada. Muhafazadan sonra bunu tutup çekiyorsun abi, böyle çekiyorsun. Bütün sistem elektriksiz kalıyor. O yüzden ulu orta kimsenin eli değmesin diye, yanlışlıkla çekilmesin diye zor bir şey konulmuş. Üstüne kapak, muhafaza kapağı konulmuş. Bir şeyler olmuş. Evet, bak nasıl güzel ya. Buradan şu yine yeşillikleri görünce mutlu oluyorum abi. Selçuk Belediyesi'nin önünden geçiyoruz. Acaba bu üst geçidi kullanan var mıdır? Aha, üst geçitin de şeyi vardı. Yeşilliklere bürünmüş üst geçitte. <laughs> Merdivenlerinden yeşillik çıkmış. <clears throat> Bak otobüs, otobüs dönecek abi. Tamam mı? Otobüs dönecek. Birinin ona müsaade etmesi lazım. Biz empati yapan insanlarız. O yüzden tabii ki müsaade ederiz. Şimdi öbür taraftan da gelen araç yoksa dalacak yola. Evet, dalıyor. Hadi abi, sen yola çıkarsan ben de buradan kaçacağım.
Yani o Ford bizim viteste olduğu için <clears throat> yani vitesleriyle uğraşıyorsun falan. Mercedes güzel ya. Otomatik araç. Gaz veriyorsun gidiyor abi. Bunu binek arabalarda da o rahatlığı herkes biliyor zaten. O yüzden Mercedes gerçekten bir şoför arabası. Bak böyle de değişik. Şurada görüyor musun abi? Pala bıyıklı bir adam var. Arkasından <laughs> sular fışk, fıskiye şeklinde sağa sola, adamlar da arabanın altından geçiyor. Bakın boncuk aşağıda, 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 aşağıda ve aşağıda. Yakıt fazla yoktur diye tahmin ediyorum. Önce start diyoruz. on yedi bin litre vardı. Onu boşalttık iki üç saat önce. Haliyle o boşaltma esnasında bizim diğer abi bu gözleri tek tek süzdürmüştü orada. Haliyle bugüne, şu anki zamana hiçbir şey kalmamış olması normal. Kocaman arabadan çıkan yakıtımız bu. Gidelim şuraya boşaltalım da. Oo, depo full, depo full. Zenginiz abi. <laughs> Vallahi zenginiz, zengin. Oh, mis mis. Yerine koyalım. Evet dostlar, sırada arabamızı gezmek var. Ne yapıyoruz? Genel arabamızı kontrol ediyoruz. Buna mecbur muyuz? Abi mecbur değilsek bile mecbur olalım.
Hiç düşündünüz mü? Bu borunun içinde ne olabilir? Bunun içinde. Büyük kalın flex hortumlar var arkadaşlar. Kalın hortum orada. İnce hortum burada. Aynen burada anlayabilirsiniz. İnce hortumlarımız burada. Burada e, merdivenimiz, bu merdiven aşağı pat pat düşmesin diye buraya bir tane kilit sistemi konulmuş. Buna dikkat edin, yoksa bu açılırsa arabayı durdurur. Bakın burada ne var? Acil emniyet butonu var ve dışa açık şekilde. Yani buna müdahale edebilmek için küt diye vurursun, acil emniyet butonu aktif hale gelir. Şu an dışa açık durumda. Bunun gibi iki yerde daha acil emniyet butonu var. Hiç bunları konuşmadık değil mi sizinle? Vay be. Bunların hepsine gireceğim arkadaşlar. Bir aksiyon kamerası falan alayım. Söz yani hepsi, hepsini anlatacağım size. Elimden ne geliyorsa. Acil emniyet butonu ile alakalı bir tane burada var dostlar. Aynı küt diye vurduğun zaman bu aktif hale gelecek. O yüzden dışarı çıkık halde. Bak, topraklamayı yapan yer burası. Boyanmamış metal bir yer. Topraklamayı buradan kancaya tutturuyorsun. Topraklama oluyor. Sen de oradan şarteli kesiyorsun falan filan. İkinci topraklama yapılacak demir burada. Bunların hepsini görün abi. Bunlar yarın bir gün var ya, kimse size göstermez de öğretmez de yemin ediyorum. Ben bile zamanla zamanla öğrendim. Şu eldivenlerimi çıkartayım. Ardından yolumuza devam edelim dostlarım. Sabah gün içerisinde iki tane köpeğimiz var. Onların bakımlarını yaptıktan sonra hemen bir on yedi bin litre yakıtımız vardı. Onun transferi gerçekleşti. Böyle atıl boşta duran bir tanker. Böyle ayaklarının üzerine duruyor. Onun orta gözlerine on yedi bin litreyi sığdırdık. Ardından da apar topar hadi Gökhan, yapıştır Gökhan, yetiş Gökhan. Gökhan dedi ki kıyafet abi, kıyafet iş yerinde kaldı kıyafet. A D R kıyafeti. Ve e, Sokar için söyleyeceğim. Kart, giriş kart, manyetik kart. Haliyle <laughs> hemen bir U çektim oradan ve gittim kıyafetlerimi aldım. O esnada suyumu aldım. E, Nazire ablamız var. Çok kıymetli bir insan. Yemek yapar. Çok da güzel yemekleri vardır. Yemek yaptıysa ki öğlen on iki idi saat. E, dedim yaptıysa kavanozlara falan yine yemek koyar. Benim Nazire ablam sağ olsun var olsun. İş yerimizde yemek yapan ablamız. Hemen <laughs> kavanoza çorbasını koymuş. Dondurma kabına beşamel soslu mu, peşamel soslu mu ne makarnasını koymuş. Bunda da salata var diye biliyorum. Salatasını koymuş. Ekmek koymuş. Ya işte dostlar, burada
Şoförlüğün bir de böyle bir yanı da var. Yani yola gidiyorsun. Hazırda yemek varsa yemeği alıyorsun. Yoksa yollarda yiyorsun.
Mesela içeri girdiniz, takozlarınızı koydunuz, ayrıldınız, süzdürme kağıdınızı aldınız, aşağı doğru iniyorsunuz. Süzdürme yapılacağı yerde bir kere siz orada topraklama takı-, takılacak araca siz de şarteli kaldırmanız lazım. Burada birinci. İlk orada kullanıyorsunuz. Ardından ikinci kullanacağınız yer neresi derseniz, süzdürme işleminizi bitirdiniz, kaşeleriniz vuruldu dolum kağıdına. Ardından gidiyorsunuz üstten dolumsa üstteki üst dolum adalarına, alttan dolum olacaksa alttan dolum adaları var. Orada adalara yanaşıyorsunuz. Ada, ada. Adalara yanaşıyorsunuz. Şimdi hep bu anlattıklarımdan dolayı bazen diyorum ki ya sen anlatıyorsun ama oğlum o adamların gözünde bir şey canlanıyor mu? Benim gözümde hemen canlanıyor. Bir kere gördüm. Ah ah keşke, yani keşke görseniz, aslında uzay istasyonu gibi ya, tamam mı? Böyle üstten teleskopik kollar, alttaki kolların kalınlığı, vanaların değişikliği, aslında çok değişik bir dünya orası. Haliyle topraklamanın ikinci kullanılacağı yer arkadaşlar, süzdürme bittikten sonra bir de en son dolum yapılacağı adaya yaklaştıktan sonra mecburi olarak sen şarteli kaldırıyorsun, aracına gidiyorsun, topraklamayı takıyorsun ve topraklamayı taktığında orada bir yeşil ya da kırmızı ya da beyaz, yani fark etmiyor, renkler öyle kategorize olmamış. Sadece orada bir ışık yanması lazım. Topraklamayı taktığına, taktığına dair bir ışığın yanmış olması lazım. Şimdi SOCAR'ın eğitiminde yirmi yirmi beş dakikalık bir video var. Aracı adaya yanaştırdığın zaman sen şimdi üstten dolum yapacağın için bu tankerin üstüne göndereceğim merdivene tam yanaşamamışım. Tamam mı? Gel ki kaderin cilvesine bak. Yan tarafa da bizim eski çalışan abim, çok da sevdiğim Mürsel abim yanaşmış. O da oradan dolum yapacak. Ben de o esnada telaşlandım. Lan bu merdiven aşağı inmiyor falan. Merdiven tam oturmuyor, ne yapacağız diye etrafta böyle birilerine bakınırken, saha sorumlusu birine bakınırken Mürsel abiyle göz göze geldik. Hem o telaşımı yendim hem de çok sevindim. O anki sevinçle de kanun kural unuttum. Mürsel abi anlatıyorum. Mürsel abi, abi diyorum işte bak dolabı şey yapamadım işte, Tankerin üstüne merdiven tam oturmadı abi, şunu biraz geri verip ileri verip yanaştırsam mı falan. Mürsel abi de o esnada hani güzellik yapacak ya bana. <laughs> Dedi ki sen bin dedi, geri geri gel ben kontrol edeyim dedi. Ardından da dedi yanaşırsın. Şöyle iki üç metre geri gel, ondan yanaşır dedi. Olur çözeriz dedi. Bir şey yok. Evet, bir şey yok aslında. Ama sorun şurada. Abi sen saha sorumlusundan müsaade almadığın müddetçe geri geri gidemezsin. <laughs> Tamam mı? <laughs> Biz ne yaptık? Geri geri gittik. Tabii arkada usta şoför var. Mürsel abi gel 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 diyor. Ben de geliyorum. Nizami olarak geri geri geliyorum. Abi geri geri gelirken böyle peron aynasından geri geri bakıyorsun ya. Yanaştım. Tam böyle o zaman Ford kullanıyordum. Taktım vitesime. Az ileri gideceğim. Şöyle ileriden böyle bir yirmi beş otuz metre ileriden saha görevlisi beni gördü, göz göze geldik. Bana bakıyor böyle, hani ciddi de bakıyor. Dedi gel. Gel arkadaşım, böyle yapıyor. Gel diyor. Abi bir üçüncü, üçüncü, dördüncü dolum ya, ama nasıl heyecanlıyım. Allah'ım bir şey mi oldu acaba? Ben ne yaptım? Bir hata mı yaptım? Gel diyor. Ama aklım şunu da söylüyor. Lan gel diyor ya bana. Ha, e, yanaşacakmış gibi gel falan diyor. Ben de nizami <laughs> olarak yanaşmaya devam ediyorum. Abi ne nizami yanaşması? Adam ayağımın ayağıma geldi. Ayağıma gel diyor. Gel diyor, ayağını gösterdi. Ayağıma, ayağımın ucuna kadar gel dedi bana. Tabii o an bir bozuldum böyle. Hayırdır ya, ne, sen kim ayağına çağırıyorsun? Bir kafası geldi bana. Ama hiç öyle kafası falan gelmesin abi. Sen orada hatalısın. Ben şu anki o zamanki halimi şimdi eleştiriyorum yani. Hatalısın. Hatanın da bedelini ödersin. Ödetirler sana. Sonra <laughs> ben ne yaptım? Adamın ayağına kadar gittim, camı açtım. Efendim buyur arkadaşım dedim. Bana dedi ki sen neden dedi geri geri gittin dedi. Tabii şaşkınlık, panik. İşte abi e, usta şoför oradaydı, o bana gel gel dedi. Ben de geldim abi şudur. <laughs> Adam dedi ki geri geri gidemezsin dedi. Arkadaşım dedi yukarı çıkıyorsun dedi. İst- o, güvenlikten dedi dışarı çıkıyorsun dedi. Tekrar içeri giriyorsun dedi. Tırı dedi park ediyorsun. Ardından dedi güvenlik orada kontrol merkezine geçiyorsun dedi. Ben de oraya gereken bilgiyi söyleyeceğim dedi. Abi benim kalp böyle atıyor. Lan ne diyorsun abi sen, dolum yapacağız, üstten dolum şu bu hani bilgiler. Yok. Kalp atıyor. Abi yapma ya, az bir geri verdim, bir şey yok. Hemen hemen şuradan adadan döneyim. Tamam geri vermeyeyim, adadan döneyim. Tekrar yanaşayım şuraya. <laughs> Ya neler diyorum neler. Hani sırf adam bana adam bana şey yapsın diye. Hani güzellik göstersin, müsamaha göstersin. Olur ya, bir insanız, hata da olmuş olabilir. Geri geri gitmek hataymış.
Onu hata olabilir falan mantığıyla müsaade istiyoruz. Yok, müsaade vermedi abi. Arkadaşlar söylüyorum. İyi ki vermemiş. Bak iyi ki vermemiş. Bana ceza olarak ne verdi biliyor musunuz? Eğitim cezası. Git dedi. Park et dışarı dedi. Tekrar içeri gir dedi. Oradan da dedi eğitimi tekrar izleyeceksin dedi. Hani dedim ya bana ayağıma, ayağının ucuna böyle göster gel gel buraya yap dedi ya. Hani onun kafası gelmişti. <laughs> O adam tuttu bir de bana demesin mi? <laughs> Eğitim cezası aldın diye. Bana gelen kafa birken iki oldu abi. <laughs> Hakkını helal etsin. Biraz sinirlenmiştim orada. Ama diyorum ya iyi ki vermiş. Ve ben arkadaşlar dışarı çıktım, içeri girdim. O kadar yoğunluğun içinde yani bir de geç saatti. Abi gitti. <laughs> İçeri girdim, eğitimi izledim. Ha, itiraf ediyorum. <laughs> Elimde, elimde kumanda vardı. Kumandanın bilindik yerlerinde biraz biraz kaydırdım. Ondan sonradan da ama harbiden videoyu izlediğimde ya en can alıcı yeri söyleyeceğim. Kardeşim geri geri vermek yasak. Saha sorumlusunun kontrolü adı altında geri verebilirsin. Onun gözetimi altında geri geri gidebilirsin. Ama onun haricinde geri gidemezsin. Gidemezmişim. Allah razı olsun abi. Bana o, o ikinci video ceza olarak geldi ama her musibette şerde bir hayır vardır dedikleri şey bu olsa gerek. Benim o an orada o şer olarak gördüğüm ya lanet olsun deyip adamla belki e, can sıkıntısı yaşadığım konu bana çok güzel bir bilgi aşıladı. Ve ben memnunum. Ya diyorum ya Allah razı olsun diyelim. Teşekkür edelim o arkadaşlara bize öyle bir ceza verdiği için. İzledim, aşağı geri indim. <laughs> Mürsel abi bana baktı baktı. Tabii Mürsel abi ben gidişimle beraber beni kovdular falan sanmış. Oysa ki eğitim cezası aldım. Daha sonra Mürsel abiyle böyle güle güle kahkaha ata ata konuştuk. Bu bizim için bir e, komediydi ama benim için zor bir süreçti. Anlık olarak gelişti çünkü. Yani e, eğitimle alakalı da izlediğiniz eğitime gerçekten önemli noktaları beyninizde tutun. Yani durup dururken adam sana geri geri gitmek e, gözetim dışında olamaz diyorsa burada harbiden de bir e, şey var. Yani bir adamların bildiği bir şey var. Yoksa durup dururken geri de git, ileri de git, ne olacak değil mi? Ama ada içerisindeyken geri geri gitmek kesinlikle yasak. Sen orada saha sorumlusundan izin alacaksın. Onun gözetimi altında geri geri gideceksin. Okey, bitmiştir. Böyle bir anım var arkadaşlar. beşinci veya altıncı dolumdu. Bana ceza verilmişti. Önümüzde rüzgar gülü taşıyan güzel bir abimiz var. Onu sakin sakin sollayalım.
Ardından da videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü konularımız topraklamaydı. Başımıza gelen havadislerdi, olaylardı ve yavaş yavaş konuyu özetliyoruz. Hani dolumdayken o uzun kollu A D R kıyafetini giyiyorsunuz ya. Buralardaydı, nerede bulamadım. Onu gösterecektim. O kıyafet zaten siyah bir kıyafet. Güneş çekiyor. Bir de bulunduğumuz yer böyle panel, saç, saç panel. Onların altında denizin kenarındasın ama deniz esse bile sıcak oluyor böyle. Dolumu yaptık. Bak şapkayı çıkartayım. Aa, baksana saçlar rezil, rezil ya, rezil saçlar. <laughs> Bazen bandana, <laughs> bazen buff, bazen de böyle ters şapka. Severim ters şapkayı, böyle kullanmayı severim. Sevgili dostlar, bugün de full motorindi. Yüklemem full motorun üzerine oldu. Bir göz, birinci göz Opet'in malı. on bin litre. Opet bizim kanki iş yeri. Yani patronun tanındığı bir iş yeri. O firmaya on bin litre aldım. Haliyle Opet'te, Opet'in yazıhanesine de uğruyorum. Opet'te önce senin ehliyetini istiyor. Ehliyetini görmem lazım diyor. Ardından aracın ve dorsenin ruhsat bilgilerini görmesi lazımmış. Onları götürüyoruz. Opet'ten bahsediyorum. Onları götürdükten sonra bir mühür veriyor. O mühür de çok dandik abi ya. Yani Allah Opetçilere yemin ediyorum şey versin ya. Böyle sabır versin. Belki elleri alışmıştır, bilemem. Ben o mühürleri hiç sevmedim. Delikleri tutturamıyorsun, böyle bir acayip oluyor. Birazdan şimdi Köfteci Yusuf'ta uğur, durmamız gerekiyor. Sebebini söyleyeceğim. Rahat bir yirmi dakika, yirmi beş dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu yasak saati dediğimiz olay vardı ya. O yasak saati denen olaya takılmayalım diye burada birazcık bekleme durumunda kaldık. Çünkü neden? Totaldeyken birkaç tane abiler grubu var. Gittik oraya sohbete. Dediler ki sabah saatlerindeki yasak saati sabah da var. Orada tırın bir tanesi kalmış abi. O da haliyle sanırım yolu tıkamış. Bayağı bir yoğunluk olmuş. İzmir radyosu falan bu durum bayağı bir konu almış.
Şimdi şu sağ tarafta tali yol diyelim. Oradan otobana bir bağlantı var. Bu küçük binek araçlar. Bak mesela gidiyorum ya böyle. Yavaş yavaş sağ tarafı kontrol ediyorum. Bak sağ aynamı kontrol ediyorum. Şu an yapmış olduğum işlem de riskli bu arada. Elde telefonla falan olmaz. Çoğu bekledi bak. Çoğu bekledi. Helal olsun bak. Yemin ediyorum helal olsun. Hepsi de benim arkama sığındı. Bana yol verdiler. Şimdi yavaş yavaş arkamdan ayrılıyorlar, çözülüyorlar. Şum. Sakin miyiz? Kalabalık yok gibi. Şimdi şuradan kendimi sola atmam lazım. Ver sinyalini abi. At kendini sola. En rahat yer sol taraf.
Çok da arkanda kuyruk olmayacak. Onların hızına uygun olarak sen de bak arkadan gelen yoktu zaten. Hemen sola attık kendimizi. Bak görüyor musun abi? Burada bak bak melemen duruyor. Bak melemen arabası durdu. Ne oldu? O durunca adam arkasındaki adam da durmak zorunda kaldı. Biz sol şeritte ne çok yavaş ne de çok hızlı. Zaten hızlı gitme şansın yok. Gideceğiz bu şekilde. Size böyle göstermeyi seviyorum çünkü görün, bilin. Abi tecrübesizim. Öğreniyorum. E, öğreteyim de. Öğretmeye de çalışayım. Ya da burada bir hata görüyorsanız yazın abi. Yoruma da yazın. Instagram'dan da yazın. Ben açığım. Bir tane daha yol var arkadaşlar. Şu üst köprü var ya. Örnekköy diye mi geçiyor? Sanırım Örnekköy diye geçiyor. Örnekköy'den indiğiniz zaman da şu bağlantı yeri şuraya geliyorsun işte. Hani dedim ya burada kendimi ortaya atmam lazım diye. Orada araç çok. Sinyalimi verdim. Bak sinyal çok önemli. Bak sinyal çok aşırı önemli. Ben müneccim değilim abi. Öndeki araba sağa mı kıracak, sola mı kıracak, düz mü gidecek ben bilemem. Kesinlikle sinyal çok önemli. Vaktinde ve zamanında yapılan sinyali takdir ederim, severim. Profesyonel olduğunu düşünürüm. O yüzden güzel insanlar sinyalin önemli olduğunu bilin. Bir de ne enteresan ya. Önceden şurada birinci, ikinci seferimi yaptım da değil arabada giderken video çekmek. İkidir elimden direksiyonu, yani direksiyondan iki elimi ayırmıyordum. Yani böyle dikkatli kullanıyordum. Demek ki tecrübeyle hoş olan şeyler yaşanmaya başlıyormuş. Bir elle kamera, bir elle direksiyon. Müziğini açarmış, abur cubur yermiş.
Mevcut hızımız kırk beş kilometre. Yavaş yavaş yasaklı olan yolu tamamlıyoruz arkadaşlar. Şu an zaten on dokuz otuz beş saatler. iki üç dakika önce girdim bu yasaklı yola. Biraz sonra çıkacağım. Zaten yasal olan sürelerin sonunda <laughs> o neydi, bir motosiklet sesi geçti oradan, Allah Allah. Güzel dostlar, biraz, biraz sonra ayrılacağım. Büyük otobana bağlanacağım ve Didim beni bekler. Biraz da böyle yolu çekeyim. Yoldan da görüntüler görün. Ardından bana müsaade, telefonu kapatmam lazım. Bayağı ısındı. Elim yanıyor. Elim yanıyor şu an telefona baka baka. Bak topluyorlar, dubaları topluyorlar. Dostlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Yasaklı yol bile açıldı artık. İnsanlar sakin ve normal gidiyor. Güzel bir İzmir'den selamlar.